Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, şöyle şık, nazik, çıtı pıtı ama şöyle güzel duran bir modelle karşınızdayım. Bugünkü modelim isterseniz şöyle çiçekli yazmalara, isterseniz düz yazmalara, isterseniz çeyizlik veya yapıp satabilirsiniz veya yapıp kendinize takabileceğiniz bence en nazik ve en şık ve ağır duran bir modelle karşınızdayım. Şöyle bu renklerimi kullanacağım, yazmama uygun. Siz de dilerseniz, isterseniz rengarenk, isterseniz bu modeli tek renkli de, sade renkte de yapabilirsiniz. Altına yeşil ve çiçeklerini de tek renkte kullanabilirsiniz. Veya yazmanıza göre daha farklı renklerle de yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Evet, şimdi küçük bir hatırlatma yapayım sevgili dostlar, değerli hanımlar, sevgili takipçilerim. Sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Destek amaçlı abone tuşuna basarsanız sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz, şöyle tamam tuşuna basarsanız, zil bildirimini açarsanız ben video model yüklediğimde size bildirim gelir ve ilk siz bu modellerden haberdar olursunuz sevgili hanımlar. Şimdi bu arada ee, desteklerinizden dolayı da ayrı ayrı size teşekkür ediyorum hepinizden. Ee, şimdi bu şekilde videomu fazla uzatmadan modeli iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle düz yazmamın etrafını şöyle zürafa çektim. Hemen ipimi alıyorum ve şöyle zürafama düğüm atıyorum. Şimdi bir iki tane kenar zürafası yapacağım. Evet, şöyle üçüncü zürafamı yaptım. Hemen şöyle tepesine düğümümü attım ve ipimi aşağı atıyorum. Hemen bir zürafa, ikinci zürafamı yapıyorum. Hemen ikinci zürafaya şöyle tekrar tepesine düğümümü atarak ipimi aşağı atıyorum. Ara modelim de şöyle nazik olacak çünkü model nazik olduğu için ara model de bu şekilde sakin yaptım. Hemen bir zürafa arada yapıyorum ve ikinci zürafama geri dönüyorum. Tekrar ipimi aşağı atıyorum ve arada bir zürafa yapıyorum. İkinci zürafamı yaptım. İkinci zürafama geri döndüm. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Şimdi ara model, burada model anlatımı için ara modelim yeterli. Hemen şimdi ara modelimle asıl modelim arasındaki zürafaları yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yeterli. Hemen altıncı zürafamı bakın şöyle biraz daha şöyle geniş tuttum. Tekrar içine girdim ve buraya şöyle bir, arada bir minik zürafa, iki, tekrar minik bir şöyle sık iğne yaptım ve üçüncü kirpiği de buraya yaptım. Hemen şöyle ipimi aşağı atıyorum. Tekrar ara zürafalarımı yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu tarafa da aynı şekilde ara modelimi yapıyorum. Hemen ara modelimi de bu şekilde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet, bu, bu taraftaki şöyle ara modelimi de tamamladım hanımlar. Şimdi şöyle hemen burada üç kirpik yapmıştık. Hemen birinci kirpiğe şöyle ipimi, düğümümü attım. Hemen bir kirpik yapıyorum. iki ve üç. Üçüncü kirpiğe geriye döndüm. Hemen üçüncü kirpiğe şöyle bir, iki ve tepeye şöyle üç tane kirpik yaptım. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Şimdi buraya tekrar bir, iki. Evet, şöyle ilk yaprağımı tamamladım. Ama bunu alıyorum. İkinci renk yazmamın renginden hemen ben ortadaki kirpiğe düğümümü atıyorum.
Tekrar bir kirpik, iki ve üç. Üçüncü kirpiğe tepesine düğümümü attım. Hemen bir kirpik yaptım. İkinci kirpik ve üçüncü kirpiği buraya yapıyorum. Tekrar ipimi aşağı atıyorum ve tepesine bir, iki. Evet. Bu şekilde iki rengi tamamladım. Hemen üçüncü rengi de yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar. Bakın çok tatlı, şöyle nazik bir model bu da. Bu şekilde ben bu üç rengi tercih ettim. Siz dilerseniz tek renk veya iki renkli de yapabilirsiniz. Evet. Şöyle nazik, şık ve şöyle gösterişli duran bir model hanımlar. Şöyle bu modelimizin de bakın şöyle ters tarafından bakacağız. Bu da aynı şekilde şöyle ters, ters ve düzü olmayan bir model. Evet sevgili hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.